Can Ağabey'in belediye başkan adayı olmasını sonuna kadar çünkü Bu sektörde bilmiyorum yani yüz yaşında bir ama bir asırlık beraberiz ve hakikaten her deniz işte hiçbir şeye bulaşmadan evet. önce dostluklarıyla ahlakı, edebi, maddi maddi hiçbir şey kardiyiz aslanlar gibi Can Ağabey'in belediye başkanlığını destekliyorum. Allah Safiye bana çok uğurlu geldi, çok güzel bir video çekmişti. Oo, her zaman arkandayız, yanındayız. Sen çünkü hiç kimseyi kırmadın, bizleri hiç kırmadın. Hiçbir sanatçıya çelme takmadın, aleyhinde atmadın. gazeteci değil mi? Hep dost, hep Allah iyi şeyler. Onun için haram yemedin, helal yedin. Ondan dolayı seni destekliyoruz. Bu kadar sanat hayatında 30 senelik sanat hayatı Yine yani her zaman destekliyoruz. Yansınız ikinizi. İkimizi de çok, çok, çok seviyorum. Evet. Magazinde çok az ama çok değerli dostlarımız var. Onlardan bir tanesi gerçekten hani inci kalbimizin birincisi gibi bir şey. Var. <laughs>